Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar
Arkadaşla oynuyorsun.
Ben yıldız yapacağım.
Aferin. Hadi yap bakalım.
Ben kare yapacağım. Ben ben de yıldız. Deniz yıldızı ama. Ay elime.
Onu biraz daha doldurman gerekiyor ama Selim. İyice doldur.
Ay.
Evet, evet, evet o şekilde. Hadi çıkaralım mı kalıbı şimdi?
Evet. Aa, ama dedi.
Bakalım.
Aa, ama dedi. Bakayım olacak mı?
Evet anneciğim.
Ay.
Aa, oldu.
Yeah! Benim bu suratı çizelim. Anne.
Hadi bak kaplumbağa da var orada.
Kaplumbağa da yapacağım. Kaplumbağa. İsteyeceğim bu kaplumbağa.
Kayra önce bunu doldurman gerekiyor anneciğim. Selim küreği ver dolduralım da Kayra da öğrensin.
Anne.
Bak Kayra bu şekilde. Koy onu yere, koy oraya. Bak böyle.
Bana bana.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, şimdi çıkart bakalım şekli. Bir, iki, üç. Kaldır. Bir daha, bir daha. Bak hızlı.
Ay.
Aa çıkmıyor. Çıkmıyor. <laughs>
Ay.
Bu sefer olmadı.
Evet, anne lütfen.
Al, al anneciğim küreği. Doldur sen. Bak arkadaş da kamyonu boşaltıyor, gördün mü? Bak böyle Kayra. Hoppa. Hoppa. Evet çık doldurdun mu Selim? Hadi çıkart bakalım şeklimizi. Hadi Selim. Bir, iki,
Dur bu da.
üç. Tamam anneciğim. Aa, çok güzel oldu.
Kaplumbağa bak. Nasıl yaptın onu? Ben yaptım.
Çok güzel oldu değil mi?
Bu sefer ya olmuyor. Aa anne bu ne ki? Bu ne ki anne?
O da deniz kaplumbağası, o da deniz kaplumbağası.
Aa.
İkisi de deniz kaplumbağası.
Ya kaplumbağamı bozdu.
Bir şey olmaz, tekrar yaparsın. Hadi Kayra dolduralım kamyoneti.
Ben de bu kamyon, ben de bunlar kumları alacağım.